Anne kurabiyesi yapacağım. iki yumurtam, yarım su bardağı sıvı yağım, bir bardak yoğurdum, bir buçuk bardak şekerim var. Birini su bardağına koydum. Çay bardağına ölçtüm. Yani yarım, bir buçuk bardak. üç dört kaşık besel kullanacağım. iki kabartma tozu, iki vanilya, unum. Şekerle yumurtalarımı şöyle güzelce bir karıştıralım. Mikserle de çırpabilirsiniz. Fazla çırpılma istenmediği için ben mikser kullanmadım. Şöyle bir karıştırmak yeterli. Yoğurdunu veriyorum. Bir bardak. Yarım bardak sıvı yağını veriyorum. Ve beselini ekliyorum. Şöyle iki kaşık besel. Üçüncü kaşığı da koyuyorum. Üç kaşık besel kullandım. Siz üç kaşık margarin ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerimi şöyle bir kaşıkla karıştırıp ununu ilave edeceğim. Güzelce yoğuracağım. Kabartma tozlarını unundan sonra veriyorum, vanilyayı, kabartma tozunu. İlk şöyle sıvı malzemelerini bir karıştıralım. İlavesini de yaptım. Kabartma tozlarını veriyorum. İki tane kabartma tozu. İki de vanilya. Aldığı kadar da un koyuyoruz. Fazla bir sert hamur yapmayacağız. Evet, kurabiye hamurum toplandı. Tam istediğim kıvama geldi. Şöyle bir yumuşaklıkta olacak. Kurabiye hamurumu şöyle masama getirdim. Tepsimi de yağladım. Ve mandalina şöyle ufak ufak doğradım. Rendeledim. Birazını rendelenmeyince doğradım. Kurabiyelerimin üstüne koyacağım. Biraz da şeker koyuyorum. Şeker kattığım mandalina kabuklarını şöyle güzelce karıştırıyorum. Ekşi olmasın diye bunu yaptım.
Burada da yumurta akı üzerine yapışsın mandalina kabukları. Bunu sonradan ilave ettim. Bunu siz ister yapın ister yapmayın. Ben de bunu ilk defa yapıyorum. Normalde kurabiyemi yapıp yuvarlayıp fırına veriyorum anne kurabiyesini. Kurabiye hamurum oldu. Şöyle güzelce tepsiyi de getirdim. Ve üstüne mandalina rendeledim, doğradım biraz. Yumurta akına bandırıp mandalinaya bandırıyorum ve toz şekeri ilave yaptım. Toz şekerine de bandırabiliriz. Şöyle. Bunlar hep sonradan aklıma gelenler. Toz şekerine de bandırıyorum şöyle. Sizlerle de paylaşıyorum. Evet. Böyle de güzel olacak. Hem şekerli hem mandalini. Bu mandalini ben yaparken şu an aklıma geldi. Normalde ben kurabiyelerimi yapıyorum. Fırına yuvarlayıp veriyorum. Böyle de ilk defa deneyeceğim. Sizlerle de paylaşacağım güzel olup olmadığını, nasıl olduğunu da söyleyeceğim. Yumurta akı bir tane. Burada mandalinlerimi rendeledim. Rendelenmeyenlerini de ufak ufak doğradım. Biraz büyük oldu, sorun değil. Toz şekeri koydum ve şeklini vermeye devam ediyorum. Kurabiyelerim oldu. Fırına veriyorum. Görüntüleri güzel. İnşallah lezzeti de güzel olur. Kurabiyelerimi fırına verdim. Çayımı da ocağa koydum. Kurabiyelerim pişti, çıkarıyorum. Görüntü on numara beş yıldız dediğimde. Süper oldu. Lezzeti de eminim çok güzel olmuştur. Kurabiyelerim oldu. Fırından çıkardım. Şöyle soğumasını biraz bekleyeceğim. Çayla servisini yapacağım. Çayımı da demledim. Evet, kurabiyelerim oldu. Anne kurabiyesi. Üzerine de mandalin kabuğu rendeledim. Gayet de güzel oldu. Mis gibi koktu kurabiyelerim. Çayı da demledim. Şöyle. Güzel de kabardılar. Misler gibi oldular. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.